Merhaba değerli arkadaşlar. Tekrar öğretim yöntem ve teknikleri konu alanı ile birlikteyiz. Bugünkü dersimize gelene kadar sizlerle neler yaptık? Öğretim ilkelerinden bahsettik. Sınıf yönetimi konusunu inceledik. Düşünme becerilerine baktık. Daha sonra öğretme, öğrenme, kuram ve modellerini incelemiştik hatırlarsanız. Davranış ekole dayananlar dedik, bilişsel ekole dayananlar dedik ve yapılandırmacı ekole dayananlar dedik. Daha sonra bir de neleri görmüştük arkadaşlarım son derslerimizde? Öğretim yöntemlerini incelemiştik. Artık tek bir konumuz kaldı. Konumuzun ismi öğretim teknikleri. KPSS'de karşımıza gelebilme ihtimali olan sizlerle bir 51 tane öğretim tekniğini derin ve detaylı bir şekilde incelemeye çalışacağız arkadaşlarım. Bunları sınıf içinde uygulananlar, sınıf dışında uygulananlar ve kavram öğretiminde kullanılanlar olmak üzere 3 ana başlıkta incelemeye çalışacağız. O zaman gelin kavram öğretim diyorum, özür dilerim, öğretim tekniklerimizde sürecimize başlayalım. Bir 12 tane öğretim tekniğini tahtada gördüğünüz gibi yazdım arkadaşlar. Bunları tane tane detaylı bir şekilde incelemeye başlayalım. İlk öğretim tekniğimiz ne olsun? Beyin fırtınası. Bakın arkadaşlar. Alex Osborne tarafından geliştirilen beyin fırtınası tekniğinde bilmenizi ve unutmamanızı istediğim ilk temel kriterim, öğrencinin bir problemi çözebilmek adına birçok fikir üretmeleri esasına dayandırdığımız bir öğretim tekniğidir. Bak ne diyorum? Birçok fikir üretmektir. Bu detayı sakın unutmayın. Bakın ne demeye çalışıyorum arkadaşlar. Beyin fırtınası tekniğinin temel amacı öğrencilerin problem çözme becerilerini geliştirmek ve hayal gücünü, yani ne demeye çalışıyorum arkadaşlarım? Dikkat edelim, yaratıcılıklarını geliştirebilmek adına eğitimde sıklıkla kullandığımız bir öğretim tekniğidir. Nedir derseniz arkadaşlar, bakın beyin fırtınası şu. Öğrencilerin bir probleme kısa bir zaman diliminde akıllarına geldiği ilk şekliyle birçok yaratıcı fikir üretmeleridir diyoruz arkadaşlarım. Bak şimdi bu oldukça önemli bir detay bizler için. Beyin fırtınasında yapılabilecek en güzel tanımlamalardan birini yaptık ve bütün detayları aslında içeriğinde veriyor. Bakın nedir mantık? Öğrencilere bir problem vereceksiniz. Kısa bir zaman dilimi koyacaksınız. O sınırlı kısa zaman diliminde öğrenciler akıllarına geldiği ilk şekilleriyle birçok yaratıcı fikir üretecekler arkadaşlarım. O zaman bak düşün, ben bir problemi çözebilmek adına fikir üretiyorsam ne olur? Problem çözme becerimi geliştirir. Peki Birçok fikir üretirken yaratıcı olmasını da dikkat alıyorsam bakın hayal gücümü de derin ve detaylı bir şekilde geliştirecek bir öğretim tekniğidir. Örneğin bir öğretmen sınıfa gelir, okul bahçesini güzelleştirebilmek için neler yapmalıyız çocuklar diye öğrencilerine bir soru sorar. Öğrenciler kısa bir zaman diliminde akıllarına geldiği ilk şekliyle birçok fikir üretirse hangi teknik dikkat alınır? Çok güzel, beyin fırtınası. Ya da arkadaşlarım, İşte bir öğretmen değil, Belgin öğretmen nasıl bir okul düşlerdiniz sorusunu öğrencilerine sorar ve öğrencilerin bu konuda fikirlerini mantık süzgecinden geçirmeden ilk aklına geldiği şekilleriyle birçok yaratıcı fikir üretirler der. Sen gider neyi işaretlersin güzel öğretmenim? Çok güzel. Beyin fırtınasını. Ama detaylarına biraz bakmak lazım. Değerli arkadaşlarım, beyin fırtınası tekniği iki aşamadan oluşan bir öğretim tekniğidir. Önce bir fikir üretilir. Daha sonra üretilen bu fikirlerin değerlendirmesine geçilir arkadaşlarım. Şimdi dikkatle dinleyiniz. Fikir üretme aşamasında bizden nelere dikkat edeceğiz hocam derseniz mutlaka öncelikle bir problem, bir konu belirlenir. Ama unutmamanızı istediğim en önemli kritik durum, dikkat! Beyin fırtınası tekniğinde öğrenciler birden çok problem, birden çok konu üzerinde değil, tek bir konu üzerinde tartışma yaparlar. Yani sana şunu söyleyebilir, öğrencilerin daha yaratıcı fikirler üretebilmeleri amacıyla dikkat, ne der sana? Birden fazla konu üzerinde tartışmaları sağlanır der. Ama yanlış, tek bir konu üzerinde tartışılır. Ve unutmayın, beyin fırtınası tekniği bir büyük grup tartışmasıdır ki her öğrencinin fikir üretmesi gerekmektedir. Yani sınıfında 24 öğrencim varsa 24'ünün de o problemle ilgili en az bir tane fikir oluşturması gerekir. Ama
Evet arkadaşlar, sistem olarak eğitim türleriyle devam ediyoruz. Eğitim sistemi ya da sistem türleri başlığını atabiliriz bu konuda. Öncelikle sistemin ne olduğunu tanımlayalım. Sistem bir amaç doğrultusunda bir araya gelmiş ögeler topluluğu ya da birbiriyle etkileşim içinde olan ögeler topluluğu, toplumu, bütünü olarak tanımlanabilir. Şimdi bir topluluğun sistem olabilmesi için mutlaka birçok ögeden oluşması lazım ve bu ögeler arasında da mutlaka bir etkileşim olması lazım. Yani birbirinden etkilenen ve birbirini etkileyen ögelerimizin yer alması gerekiyor. <clears throat> Sistem olarak eğitim başlığımızı atalım. Ve sisteme ne dedik? Birbiriyle etkileşim içinde olan ögeler topluluğu dedik. Arkadaşlar eğitimde bir sistem oluşturur. Çünkü eğitim sistemini oluşturan ögeler birbirini etkiler ve birbirinden etkilenir. Bir sistemde dört temel öge yer alır. Bunlardan ilki girdi ögesi, diğeri işlem, çıktı ve dönüt ögeleri.
Evet, girdi, işlem, çıktı ve dönüt ögelerinden oluşur bir sistem. Eğer bu ögelerimizin hepsi tamsa, mükemmel bir işleyiş içindeyse biz bu sisteme açık sistem deriz. Zaten istediğimiz sistem de açık sistem özelliği taşıyan bir topluluktur. Çünkü açık sistem değişimlerden yana bir sıkıntısı olmayan, toplumdaki bütün değişikliklerin yansıtıldığı sistem demektir. Dirik bir sistem demektir. Sürekli kendini yenileyen sistem demektir. Ve bu yüzden bizim gelişimlere duyarsız kalmayan bir sistem gibi bir amacımız var. Bu sebeple eğitim sisteminin açık sistem olmasını isteriz. Zaten yeni ilköğretim programlarıyla oluşturduğumuz eğitim sistemi de açık sistem olma özelliği taşıyor. Bu ögelerin her birinin içinde bazı etmenler yer alır. Şimdi bizim bu etmenleri yazacağız ama mantığını kavramamız lazım. Çünkü aklımıza gelmeyen ya da literatürde yer almayan birçok öge de yazılabilir bunların altına. Girdi nedir, işlem nedir, çıktı nedir, dönüt nedir? Bu mantıkla oluşturmamız lazım ki sınavda eğer sorusu gelirse bu mantık doğrultusunda daha önce hiç görmediğimiz bir seçeneği bile eleyip hangi ögenin altında yer aldığını bulabilelim. Girdi dediğimiz şey eğitim sisteminde daha öğretim süreci başlamadan önce o okulda yer alan her şeyi kapsayan ögedir arkadaşlar. Mesela okula kaydoldun, kaydın yapıldı, süreç henüz başlamadı. Bu okulda neler bulunur? Mesela öğrenci bulunur, okul binası bulunur, materyaller bulunur, öğretim programları bulunur, öğretimin amaçları önceden belirlenmiştir. Bunların hepsi girdide yer alıyor. İşlem dediğimiz şey de eğitim öğretim süreci başladıktan sonra ortaya çıkmış özelliklerdir. Mesela zaman, yöntem, teknikler, materyaller, öğretim hizmetleri, sevgi, bunların hepsi işlem ögesinde yer alacak. Birazdan yazacağız. Çıktı ise eğitim öğretim süreci tamamlandıktan sonra, yani öğrenciler artık okuldan mezun olduktan sonra karşımıza çıkan şeyler. Bakın bunu daha çok yıl sonu gibi değil de mezuniyet gibi düşünmek lazım. Çünkü artık çıktıdan kastettiğimiz şey o sistemden tamamen ayrılmak olarak yer alıyor. Dönüt de sistemin açık olmasını sağlayan ögedir. Birazdan onun da ne anlama geldiğini yazacağız. Arkadaşlar öyleyse başlayalım girdi ögesinde yer alan özellikleri sıralamaya. Ne demiştik? Girdi eğitim öğretim süreci başlamadan önce, öğretim süreci başlamadan önce okulda yer alan her şeyi kapsıyordu. Kayıt sırası demiştik biz. Öğrenci okula kaydolduğu süreçte o okulda neler varsa girdi yazacağız. Bunları yazalım. Mesela bu okulda sonuçta bir okul binası var. Öğrenci kaydolduysa öğrencinin Yaşı, cinsiyeti ve sayısı var. Bir de öğrencinin hazır bulunuşluk düzeyi var. Hem bilişsel anlamda hem duysal hem de psikomotor açılardan öğrenci hangi giriş davranışlarına sahip? Bunlar da girdinin içinde yer alan bir özellik. Öğrenci hazır bulunuşluğu. Bunun dışında öğretim programları var. Personel.
Arkadaşlarım madde analizi konusundan sonra, yani bir testin herhangi bir maddesinin analizini yaptıktan sonra gelin bir de test puanlarından elde edilen test analizinden ya da diğer adıyla test istatistiklerinden bahsedelim. Arkadaşlar test istatistiğinde biz öğrencilere sınav yaptıktan sonra elde ettiğimiz puanlar üzerinden iki tür ölçü elde ederiz. Bunlardan biri öğrencilerin sınav yapıldıktan sonra puanlarının toplandığı noktaları gösteren ya da diğer adıyla öğrencilerin puanlarının eğilim gösterdikleri, yığıldıkları noktalar olan merkezi eğilim ölçüleri olacak. Diğeri ise arkadaşlar öğrenci puanlarının dağıldıkları noktaları gösteren ya da öğrenciler arasındaki değişimi gösteren merkezi dağılım ya da değişim ölçüleri olacak. Bunları tek tek irdelemeye başlarsak. Arkadaşlar test istatistiğinde az önce de belirttiğim gibi toplam iki tane ölçüden bahsederiz. Birinci olarak göreceğimiz ölçü arkadaşlar öğrencilerin sınavdan sonra puanlarının eğilim gösterdiği ya da arkadaşlar öğrenci puanlarının yığıldığı noktalar olan merkezi eğilim ya da yığılım ölçülerinden bahsedeceğiz. Daha sonra arkadaşlarım getireceğiz. Bunun karşısında sınav yapıldıktan sonra öğrenci puanlarının dağıldıkları noktaları gösteren merkezi dağılım ya da öğrenciler arasındaki değişimden bahsettiği için arkadaşlar merkezi değişim ölçülerinden bahsedeceğiz. Şimdi bunlar nelerdir? Tek tek irdeleyelim. Test istatistiği denilince karşımıza iki ölçü çıkacak. Biri dedik arkadaşlar öğrenci puanlarının toplandığı, eğilim gösterildiği ya da yığıldıkları noktalar olan merkezi eğilim yığılım ölçüleriydi. Diğeri ise neydi? Öğrenci puanlarının dağıldığı noktalar olan merkezi dağılım ölçüleriydi. Bunlar nelerdir dediğinizde arkadaşlar merkezi eğilim ölçüleri, yani sınav yapıldıktan sonra öğrencilerin puanlarının toplandığı noktalardan birincisi arkadaşlar merkezi eğilim ölçüleri arasında en basit olan bir dağılımın tepe noktasını gösteren mod, diğer adıyla arkadaşlarım neden bahsedeceğiz? Tepe değerden bahsedeceğiz. İkinci olarak arkadaşlar bir sınav yapıldıktan sonra puanları sıraladığımızda tam orta noktaya düşen medyan, ortanca ya da diğer adıyla arkadaşlarım ikinci çeyrekten bahsedeceğiz. Son olarak da ilköğretimden beri hesabını yaptığımız arkadaşlar öğrenci puanlarının işte toplandığı noktalardan biri olan aritmetik ortalamadan bahsedeceğiz ki bunu da x üzeri çizgiyle gösterdiğimiz bir kavram olacak. Bu saydığım 3 istatistik arkadaşlar sınav yapıldıktan sonra öğrenci puanlarının toplandığı, eğilim gösterdiği ya da yığıldıkları noktalar olarak kabul edilir ve 3 başlık altında göreceğiz. Gelelim bir de arkadaşlarım merkezi dağılım ölçülerinden bahsedelim.
Merkezi dağılım ölçülerinden ilk olarak bahsedeceğimiz ölçü bir dağılımın aralığının uzunluğu hakkında bilgi veren ya da bir dağılımın genişliği hakkında bilgi veren range diyeceğimiz diğer adıyla arkadaşlarım dizi genişliğinden bahsedeceğiz. Daha sonra öğrenci puanlarının aritmetik ortalamadan uzaklığını gösteren standart sapma ve bunun karesi olan arkadaşlarım varyanstan bahsedeceğiz. Bir de bunlar gibi farklılaşma hakkında bilgi veren fakat arkadaşlar öncelikle dağılımın şeklinden hareketle farklılaşmayı yorumladığımız belki de ilk defa duyacağınız bağıl değişkenlik arkadaşlar katsayısından bahsedeceğiz. İşte dediğim gibi bizim karşımıza test istatistiği dediğimizde toplam iki ölçü çıkacak ki bu başlıklar altında arkadaşlarım bunları tek tek irdeleyeceğiz. İlk başlayacağımız ölçü öğrenci puanlarının toplandığı noktalar olan merkezi eğilim ölçüleri olacak ki hem hesaplanmasından hem de yorumlarda nelerden bahsedeceğimizi ben tek tek arkadaşlarım size irdeleyeceğim. Gelin öncelikle merkezi eğilim ölçülerinin arasında en basit olan arkadaşlar modla başlayalım. Birinci olarak arkadaşlarım size bahsedeceğim ölçü bir dağılımın tepe noktasını gösteren mod, diğer adıyla tepe değerden bahsedeceğim. Arkadaşlar bizim mod dediğimiz ya da diğer adıyla tepe dediğimiz değer bir sınav yapıldıktan sonra elde edilen puanlar arasında en fazla tekrar eden ya da diğer adıyla en çok kişi tarafından alınan değerdir. Fakat literatürde arkadaşlar mod dediğimizde tanım olarak biz şunu görürüz. Mod bir dağılımda arkadaşlarım frekansı en yüksek olan değer olarak geçecektir. Şimdi çoğu arkadaşım burada şunu düşünecektir. Tamam hocam, mod frekansı en yüksek olan değer de bizim frekans dediğimiz kavram nedir derseniz. Arkadaşlar frekans dediğimiz kavram da sınav yapıldıktan sonra alınan puanlardan herhangi birinin kaç kişi tarafından alındığını gösteren değerdir. Gelin bunu biraz somutlaştıralım bu tanımları. Şimdi baktığımızda arkadaşlar diyelim ki ben bir sınav yaptım. Sınavda elde ettiğim puanlar sırasıyla şunlar olsun. 10 puan alan bir kişi olsun. 20 puan alan 2 kişi olsun. 30 puan alan arkadaşlarım 3 kişi olsun. 40 puan alan 1 kişi olsun. 50 puan alan 2 kişi olsun. Şimdi bu kavramları tek tek irdelersek frekans neydi? Herhangi bir sınav yapıldıktan sonra o sınavda alınan bir puanın kaç kişi tarafından alındığını gösteren
Dikkatle dinlemenizi istiyorum. Yapılandırmacılığı bizler öğretim öğrenme sürecinde oluşturmacılık ya da bütünleştirici yaklaşım olarak da ifade edebiliyoruz arkadaşlar. Bütünleştirici yaklaşım olarak da ifadelendirebiliyoruz. Dikkatle dinlemenizi istiyorum arkadaşlar. Bizler 1948'li yıllardan 2000'li yıllara kadar Bu ülkede tamamen biliyorsunuz esasici bir eğitim felsefesi paralelinde öğretmenin merkezde olduğu, var olan kesin gerçeklerin yani nesnel bilgilerin öğrenciye aktarıldığı bir eğitim sistemiyle yetiştirildik. Ve ezbere eğitim yani öğretmek gibi bir kavramın önemli olduğunu hatırlayın arkadaşlar. Ancak 2000'li yıllardan sonra özellikle bilginin ezberlenmesinde etkili ve kalıcı öğrenme düzeyinin az olması gerçeğinden dolayı denildi ki bilgi nesnel olmasın, birey bilgiyi zihninde kendi yaşantı ve deneyimleriyle oluşturulsun gibi bir anlayış hakim oldu. Ve biz 2005 yılından itibaren ne yaptık hatırlarsanız arkadaşlar? Artık esasicilikten çıktık ve tamamen ilerlemeci eğitim felsefesine ve yapılandırmacı ekole göre eğitim öğretim programımızı düzenledik. Yani ne demek istiyorum işin açığını söylemem gerekirse, öğretmek gibi bir kavramdan uzaklaştık, öğrenmeyi öğrenmek kavramına önem veriyoruz. Ve nesnel bilgiden uzaklaşıp artık öznel bilgi kökenli bir eğitimi temel alıyoruz arkadaşlarım. O yüzden diyorum ki size bakın, nedir yapılandırmacılıkta o zaman öznel bilginin oluşturulması süreci? Bakın bu çok önemli bir detay bizler için arkadaşlar. Bir öğrencinin öznel bir bilgiyi oluşturması, yapılandırması, bütünleştirici bir mantıkla bilgiyi kendince oluşturması için dört temel öge bizler için oldukça önemli arkadaşlar. Bakın, bir bireyin bir zihninde öznel bilgisini oluşturabilmesi için yaşantıları, deneyimleri, sosyal çevresi ve dikkat edelim arkadaşlarım, ön bilgileri yardımıyla. Bak bu dört temel faktör oldukça önemlidir bizler için. Birey öznel bir bilgiyi oluşturabilmek için kendi yaşantılarını, kendi deneyimlerini, yaşamış olduğu sosyal çevresini ve zihninde bulunan ön bilgilerini kullanırsa bilgisini öznelleştirebilir diyoruz arkadaşlar. İşte yapılandırmacılığın temeli, oluşturmacılığın temeli, bütünleştirici yaklaşımın özü bu arkadaşlar. Peki kimler acaba öznel bilginin oluşturulmasına önem verip yapılandırmacı ekolün temsilcisi oldular diye sorarsanız değerli arkadaşlarım bakın dikkatle dinlemenizi istiyorum. Piaget, Bruner, Gestalt ve John Dewey tamamen yapılandırmacı ekolün önemli dört temsilcisidir. Bakın Piaget ve Bruner öğrenmenin öznelleşebilmesi için zihnin şema oluşturmasıyla bu işin olacağını savunur. Gestalt ki bütünleştirici yaklaşım dememizin temeli budur arkadaşlar bakın. Bütün parça bütün ilişkisiyle bireyin bilgiyi öznelleştireceğini savunur.
John Dewey ise problem çözme becerisi olmadan bilginin öznelleşemeyeceğine inanır. Bakın bu dört temsilcimiz yapılandırmacılıkta tamamen zihinsel işlemlere vurgu yaparlar. Yani zihnin şema oluşturması, zihnin bütün parça bütünü yakalaması ya da zihnin problem çözme becerisine sahip olması gerektiğine inanır. O zaman bunların yapılandırmacılık türüne bizler bilişsel yapılandırmacılık diyoruz arkadaşlarım. Sakın unutmayın. Demek ki bu dördü bilişsel, yani zihne önem vererek hareket eder. Ama bir kişi daha var ki o da sosyal çevrenin önemli olduğunu kabul eder. Vygotsky. Vygotsky önemlidir arkadaşlar bizler için. Vygotsky'ye göre önemli olan şey bireyin yakınsak gelişim alanıdır. Yani birey yaşadığı sosyal çevreden soyutlanırsa bilginin asla öğrenilemeyeceğini ve öznelleşemeyeceğine inanır. Ben de o zaman vurguluyor ve diyorum ki Vygotsky'ye göre önemli olan sosyal çevre ise bu dört temsilciden arkadaşlarım ayrılan noktası onun yapılandırmacılık türüne de biz ne deriz arkadaşlar? Bakın diğer dördüne bilişsel yapılandırmacılık demiştik. Buna sosyal yapılandırmacılık diyoruz. Dikkat edin. Bu çok önemli. Demek ki birey zihinsel faaliyetleriyle bilgiyi zihninde öznelleştiriyorsa bu bilişsel yapılandırmacılığın çıkarımıdır. Ama yakınsak gelişim alanını, yaşadığı sosyal çevreyi, ortak dili ve kültürü dikkat alıyorsa o da sosyal yapılandırmacılıkla alakalı bir durumdur arkadaşlar.